Şeklinde algılamamalı. Hocada zerre kadar ırkçılık yoktur. Fakat ortada bir de şöyle bir hakikat var. Şimdi tarihe baktığımız zaman biz mesela bu 70'li yılların İslamcı bir alimi vardı. Aynı zamanda siyasi bir kimliği de vardır bu Pakistanlı Ebül Ala el-Mevdudi. Bu gerçekten iyi bir alimdir. Bunun bir de tefsir kitabı var. 7 cilt şeklinde Türkçe'ye de tercüme edildi. Tefhimül Kur'an adıyla. Türkiye'de de beğenilerek okulan bir şeydir. Kendisi tarihçi değil bu zat. Fakat tarihle ilgili de bir kitabı var. Selçuklular diye şöyle 150-200 sayfa civarında bir kitabı var. Bir zamanlar basıldı, ondan sonra pek baskısı yok. Belki sahaflarda bulunur. O kitabın birinci sayfasına bir ithaf yazmış. Diyor ki, insanlık tarihinde Türkler kadar seciyesi temiz ve yüksek bir milleti Cenab-ı Hak yaratmamıştır. Bak, bunu söyleyen bir Pakistanlı alimdir ve bu insanın da ırkçılıkla <laughs> falan hele Türklükle hiç alakası yoktur. Fakat bir İslam alimi olarak tarihe bakıyor, bu hakikati teslim etmek zorunda kalıyor. Bizim bütün sıkıntımız, Zekeriya hocamın da o yüreğindeki sızı şudur. Biz tarihimize yeteri kadar eğilemedik, onu bilmiyoruz ve onun faziletlerinden de haberdar değiliz. Bunu nesillerimize de aktaramıyoruz. Şimdi mesela Macaristan'da 1950'li yıllarda bir Osmanlı Araştırmaları Enstitüsü onlar kurdular. Bu enstitü aşağı yukarı 40 yıldır çalışıyor. 152 yıllık Türk hakimiyeti dönemini bu enstitü çalışıyor. İktisadi yönden Türkler bizi yönetirken 152 yılda nasıl bir ekonomik yapımız vardı? Mimari yönden nasıl vardı? Şehircilik yönden nasıl vardı? Eğitim yönünden durumumuz nasıldı vesaire. 2 sene önce bu çalışmanın iktisadi ayağını bitirdiler iktisatçıları. Sadece şu kadarını söyleyeyim, bizi izleyiciler anlarlar ne demek istediğimi. Dedi ki Türkler burada 152 yılda örneğin 1 trilyon vergi toplamışlar. Fakat buna karşılık 1,5 trilyon yatırım yapmışlar Macaristan'a.
Türk milleti budur. Bu 2012 yılında hatırlayabilir misiniz bilmiyorum. Uluslararası bir toplantıda Macaristan Cumhurbaşkanı şöyle bir laf sarf etti. Orada Türklerden de kimse yoktu. Bu adam da Cumhurbaşkanı. Dedi ki, iyi ki Türkler bizi yönetmişler. Eğer bugün bir Macar milletinden bahsedebiliyorsak, Türkler sayesinde olmuştur. Bulgaristanlı bir tarihçi var. İnşallah onun bir kitabını tercüme ediyoruz şu anda arkadaşlarla. Yani yavaş yavaş Balkanlardaki ülkelerdeki böyle objektif hadiseye yaklaşan tarihçiler de bunu fark etmeye başladılar. Arap tarihçiler özellikle son 15 yıldan bu yanı o görüş açıları falan değişti. O işte bizden ayrılırken sıkıntılı olaylar, duygusal şeyler falan ve Osmanlılara bugün İslam dünyasında da daha farklı bakıyorlar. Bu Bulgar tarihçi de şunu söyledi. O kitabında yazıyor daha doğrusu. Diyor ki eğer Osmanlı idaresi, Türk idaresi olmasaydı bugün Bulgar kimliğinden bahsedemeyecektik, Sırplar bizi yok ederlerdi. Biz öyle bir milletiz ki, yani tarihte 15 tane imparatorluğu bir tarafa bırakın, sadece Selçuklu ve Osmanlı dönemini biz aldığımız zaman insanlık tarihine biz medeniyet denen şeyin, insanlık denen şeyin ne olduğunu öğretmişizdir. Bakın bunun çok basit bir örneğini vereyim. Haçlı seferlerini ele alın. İspanya'dan, Avrupa'nın ortasından kalkan 100 bin kişilik Haçlı orduları tüm Avrupa'yı geçip İstanbul ve Anadolu üzerinden Kudüs'e, aşağı yukarı bu 6 aylık bir yol demektir. Ve bu asker de sırtında en az asgari 40 kilo ağırlık taşımaktadır. Zırhıdır, kılıcıdır, miğferidir vesaire. Her 20 kilometrede bir bu asker uyur. Yani günlük 20 kilometre yol yürür. Kar demez, çamur demez, yağmur demez. Orduyu komuta eden bütün subayların hedefi orduyu Kudüs'e yetiştirmektir. Bu yüzden askeri sıkmamaya başlarlar. Din adamları bir yandan onlara cenneti söylerler. Cenneti devamlı önlerine korlar. Komutanlar ise önümüzde şurada bir şehir var, önümüzde bilmem ne var. Onlar İspanya'dan çıkıp bütün Avrupa'yı kat edip Anadolu'dan Kudüs'e gidene kadar onlarca şehir, yüzlerce ilçe, binlerce köyden geçerler. Bu şehir ve köylerden hiçbir kadın ve çocuk askerin tecavüzünden kurtulamaz.
Fakat Osmanlı ordusu Viyana'ya kadar gittiği yere kadar bizim hakkımızda yüzlerce eser yazan Avrupa tarihçileri bizi barbarlıkla, kan dökmekle çok suçlarlar ve çok hakaret ederler. Fakat hiçbir tanesi bir şehirde yağma yaptığımızı, bir köyde bir bostandan bir domates kopardığımızı veya bir ilçede bir kadının namusunu lekelediğimiz hususunda tek kelime yazamamışlardır. Türk milleti budur. Bu nedenle Zekeriya Hoca bu Türk milletinin bu yönünü öne çıkarmak için canhıraş bir şekilde bütün ömrünü buna feda ederken burada ırkçılık yapmamakta.
Peki başka bir şey yapıyor mu acaba? Bir izleyicimizin sorusu var. Yalçın Bektaş diyor ki, yakında çıkacak olan Yahudi-Müslüman savaşında Müslümanlığı kurtaracak insanlar olarak Türkleri göstermenin bir planıdır hocanın yaptıkları diyor. İlk defa böyle bir şey <laughs> duydum. Buna ne dersiniz hocam ve Sayın Çelik?
Vallahi şimdi biz tarihçiyiz. Yani günlük politikayla hele hele Türkiye'de %20'lik bir nüfus var. Türkçülük numarasına yapıp ağzında Türkçülük olan ama Türk'ün tarihine, inancına, örfüne, adetine, mimarisine, camisine çarpık bakan bir hastalıklı zihniyet var. Bu zihniyetin yani günlük politika içerisinde onların da derdi şudur: Türklük kalsın ama Tanrı'yı Anadolu topraklarından kovalım. Zekeriya Hoca'nın yaptığı şey Türk'ün bedeninde, o Tanrı'nın ruhunun kalbinde ve beyninde olmasını, o olmazsa olmaz. Şimdi Zekeriya Hoca'ya da söyleyin, sorun yani, Müslüman olmayan bir Türklüğü nasıl ifade edersiniz?
Peki.
Bu ikisini birbirinden ayırt edemeyiz.
Göktürkler varmış işte, ne?
Ya o ayrı, İslam öncesi Türkler onlar bizim ceddimizdir, atamızdır ama Bulgarlara bakın, ama Macarlara bakın, bakın bakalım bunlar ne kadar Türkler.
Peki.
Sizi daha 100 sene önce 1912-13'te 600 bin insanınızı, çoluk çocuğunuzu bunlar katlederken neyle hareket ediyorlardı?
Peki.
Bir toplumun milliyetini de dini muhafaza eder.
Peki. Soruya dönersek izleyicimizin Yalçın Bektaş'ın sorusu. Böyle bir Yahudi-Müslüman savaşı çıkacak. Türkleri de bir anlamda piyon olarak kullanacaklar. Onun için Türkleri öne çıkarma planı hocamızın yazdıkları diyor. Ne diyorsunuz?
Hayır, hocanın öyle bir planı olamaz.
Hocamızdan da alalım. Mehmet Bey.
Bu şimdi mesela bu Suriye olay...
Mehmet Hocam, size sormadım. Bir saniye. Zekeriya hocamızdan alalım. Buyurun hocam.
Peki.
Siz ne diyorsunuz buna?
Şimdi Sayın Cevizoğlu Bey çok güzel bir soru sordunuz. <clears throat> Ben bu vatandaşın sorduğunu hayır dersem benim daha sonraki çalışmalarımda ters duruma düşerim.
Vatandaş soruyor, benim sorum değil.
Ben bu konu üzerinde duruyorum. Bu konu üzerinde duruyorum.
Anlamadım. Yani soru doğru mu? Siz böyle bir planın parçası mısınız?
Ben planın parçası değilim. Ama bir ilmi manada benim bu hususta görüşecek şeylerim var.
Yani Yahudi-Müslüman savaşı çıkarsa Türkler mi öne çıkmalı diyorsunuz siz de?
Benim bu hususta yani ifadelerim var.
Ne şekilde?
Bu hususta ifadelerim var. Ben şuna inanıyorum. Hani demin Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu büyük iman hakimiyeti için Cenab-ı Hak Orta Doğu'yu kendi ilahi varlığı iman hakimiyeti için coğrafi bölge seçtik dedik. Tamam mı?
Evet.
Bu çok önemli bir tespittir. Dünyanın hiçbir yerinde Orta Doğu gibi ilahi yönü olan bir coğrafya yoktur.
Ama 1400 yıldır sürünüyor. O bölge, Orta Doğu 1400 yıldır sürünüyor.
Tabii bir altın devrini yaşadıktan sonra hala da sürünüyor tabii. Bir altın devrini yaşadıktan sonra da sürünüyor. Demin bir husus söyledik. O da şu. Bu iman hakimiyetinin bir barış, Orta Doğu'da bir barış, bir emniyet, bir huzur hakimiyeti haline gelmesinde dedi ki, Cenab-ı Hakk'ın Türk milletinin alnına bir ilahi yazı yazdığı ve doğudan Türk milletinin gelmesi sadece anladığımız manada bir ilahi göç değil. Seyetîküm kavmün min kibelil meşrik, seyetîküm kavmün min kibelil meşrik, seyetîküm kavmün min kibelil meşrik diye başlayan Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin birçok hadisleri vardır. Doğudan bir kavim gelecektir, doğudan bir kavim gelecektir. Ondan sonra bu doğudan gelen bir kavmin yapacağı görevler nedir? Bunlar hadislerde sayılıyor. Bunları burada ifade etmek inşallah vakti gelince ifade ederim.
Yahudilerle savaşmak mı?
Tabii benim bu manada bir çalışmalarım var.
O zaman izleyicimiz doğru soru sormuş.
Doğru soru sormuştur. Fakat Mehmet Hoca'ya daha bu konularda aşma fırsatını bulmadım. Ucunu söyledim, o da şudur: Kur'an-ı Kerim ve Vahiy İlahi'de Türkler adında bir büyük çalışmamız var. Sizin programlarınıza gelmekten sakıncam da buydu. Ama o çalışmalarımı bir tarafa koydum. 3 gün dinlendim, hazırlandıktan sonra geldim buraya.
O kitap çıkınca da gelirsiniz inşallah.
Zihnimi çıkacak yani orada efendim şu, bu Kur'an'ın ifadesidir.
Şimdi ama
Bu Kur'an Yahudilerin karşısına Anadolu'dan bir fırtına esecektir.
Ama arada bir fark var, o da şu. İzleyicimiz diyor ki, böyle bir planın
Yani ben o plan olarak falan da görmüyorum.
Türkleri, yani siz bir planın parçası gibi olmuş oluyorsunuz.
Öyle bir plan yok, yok, hayır, öyle bir plan değil.
Ama
Ben bunu bir ilahi senaryo olarak görüyorum. Kelimeyi ben tarif edeyim.
söylediğiniz şu, ben
Bir ilahi senaryo gereği bu olacaktır.
böyle bir planın parçası değilim, yani provokasyon yapmıyorum ama Allah böyle söylüyor diyorsunuz.
Ha, yapmıyorum. Bir ilahi senaryo var uygulanmak üzere. Bu işte Armageddon falan diye bu telaffuz ediliyor. Burada şimdi onu açmayalım.
Evet.
Ama bunun Kur'an aynasında görüntüsü nedir? Hele hele El-İsra Sure Sübhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram. O Kur'an surede bunları Cenab-ı Hak o kadar güzel belirtiyor ki Anadolu'dan esecek bir fırtına.
Peki. Onları da daha sonra konuşalım.
İşte demin dedim ya, Türkiye Cumhuriyeti'ni Atatürk kurmuştur. Bir Türk devletidir. Bunun bir manada adı Selçukludur. Bir manada adı Osmanlı'dır. Bir manada adı Karahanlı'dır. Bunu kabul ediyoruz, yadırgamıyoruz.
Şimdi
İşte bu Orta Doğu misyonunu en sonunda bu büyük huzuru gene Anadolu bu millet temin edecek.
bu soruya, eleştiriye böyle yanıt verdiniz ama bir başka eleştiri de varmış. Onu bu son çıkan, piyasaya henüz çıkmamış olan kitabınızda Mehmet Çelik Hoca yazmış. Diyor ki, vicdansız birçok meslektaşı hocanın kitap ticareti yaptığını, bu yüzden çok yazıp çizdiğini söylerler ki bu külliyen kötü niyettir, kıskançlığın hezeyanlarıdır diyor. Yani siz bu konuda çok kitap yazıyorsunuz. Şu ufacık broşürde sizin yazdığınız onlarca kitabın tanıtımı var. Baktım, Türkleri ön plana çıkaran kitaplarınız var.
Tabii tabii.
Bazıları da size ya para kazanmak için kitap yazıyor demiş. Bir izleyicimiz de efendim Yahudilere karşı Türkleri öne çıkarmak için yazıyor diyor. Demek ki farklı yerlerden farklı eleştiriler gelebiliyor.
Gayet tabii. Gayet.
Siz bir tanesine evet dediniz, ayette var bu. Bu eleştiriyi de ben anlamış değilim. Meslektaşlarınızın böyle bir eleştirisi olduğunu. Çok kitap yazıyor, çok para kazanmak için.
Şimdi Hulki
Almazsınız kitabı, çok para kazanmaz yani. Böyle bir eleştiri olur mu?
Bey, ben orada yaralıyım. Ben orada yaralıyım.
Niye?
Maalesef Türkiye'de ilmin çeteleri namına ağzına pranga vurulan ilim adamlarından biri de benim.
Bir daha söyler misiniz?
İlmin çeteleri var Türkiye'de.
İlmin çeteleri var, evet.
Çetecileri.
İlmin çetecileri tarafından ağzınıza pranga mı vuruldu?
Evet, vurulan bir insanım ben. Şimdi ise öyle, ben seslenmiyorum fazla, ne olur fazla konuşmuyorum.
Niye?
Ve kendi kaderimle baş başa bırakmışlardır. Yani bu millete sevgim onların gözüne batmıştır. Şimdi bunu kapatalım. Yani Mehmet Hoca durumun, Mehmet Hoca bu ızdırapları yaşayan insandır.
Ya ama böyle bir şey olabilir mi hocam? Şimdi
O bakımdan
ama bakın, bir vuruyoruz, bin ah işitiyoruz.
<laughs> evet.
Daha doğrusu bir vuruyoruz değil, bir dokunuyoruz, bin ah işitiyoruz. Diyorsunuz ki Türkiye'de bir ilim çetesi var, ilmin çetecileri var.
Evet.
Bunlar tarafından benim ağzıma pranga vuruldu, ben susturuldum, konuşamıyorum.
Neyse bunu açmayalım. Bu biraz özel bir şey.
Peki açmayalım ama siz açmayın da ben biraz birkaç cümle daha söyleyeyim.
Evet. Buyurun.
Bir bilim insanını kim susturabilir? Ancak şöyle olabilir.
Bir cümle söyleyeyim. Hala hayret içindeyim.
Görmezden gelebilirler.
Hala sizin beni nasıl bu programa çağırdığınız hayret içindeyim. Ya diyorum nasıl beni bir insanı böyle gümbür gümbür konuşmam.
Niye?
Ben işte ufkum burada bir hal oldum ben. Gümbür gümbür nasıl ekran parçalanacak. Hulki Cevizoğlu maşallah çok sakin. Buyurun hocam diyor ya. İnanamıyorum. <laughs>
Bunda da bir hikmet vardır belki.
Vallahi bilmiyorum efendim.
Şimdi hocam bizi bilenler biliyor. Bunu söylemeye gerek yok. Bizim işimize en küçük bir müdahale olduğu zaman biz buna izin vermeyen bir insanız.
Evet, evet.
İzin veremediğimiz için bugüne kadar çok önemli maddi ve manevi kayıplarımız oldu.
Evet.
Ama biz bunları kayıp olarak saymıyoruz. Pek çok insan için kayıptır bunlar.
Sağ olun, sağ olun efendim.
Ama biz bunları kendi adımıza kazanç sayıyoruz. Şimdi sizin ilk defa duyuyorum yani Profesör Doktor Zekeriya Kitapçı'nın televizyonlara ya da medyaya çıkmasının önünde de engeller vardı. Ceviz kabuğuna nasıl çıktı diye niye şaştınız ki? İlk defa duyuyorum böyle bir şey. Ve o ağır sözü de ettiniz. İlmin çetecileri tarafından ağzıma pranga vuruldu. Bir bilim insanını ne susturabilir? Ancak yaşam korkusu olabilir. Ölümle tehdit edilirsiniz Allah korusun. O sizi susturabilir. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Neyse.
Ya da
Her ilim adamının bir alın yazısı var. Onu bizim arkadaşlar bilir. Mehmet Hoca da böyledir, çok çekmiştir. Ben de böyle falan.
evet. Bizim şöyle söylersem daha doğru olur mu acaba?
Oraları şey etmeyelim artık. Evet.
Bizim meslekte de olur bu.
Hah.
Kıskançlık, çekememezlik.
Evet.
Size bir şey yapamazlar.
<clears throat> Tabii, tabii, tabii.
Size ama yaptıkları başka bir şey var. Yani sizi susturamazlar, yazmanızı engelleyemezler. Ancak çok önemli bir silahları var ellerinde bu tür düşünen çevrelerin. Sizi yok saymak, sizi görmemek.
Evet. Çok güzel teşhis ettiniz. İşte bunu demek istedim ben de. Evet, tam öyle.
Peki, onu değişmeyin dediniz. Ben söyleyeceklerimi söyledim. Şu anda 300 tane soru bekliyor. Sadece Twitter'dan gelen yüzlerce diğer sorunun dışında şu anda tam 300 tane soru Twitter'dan benim tıklamamı bekliyor ki ben yetişemiyorum bu sorulara. <laughs> Elektronik postalarda o şekilde. Hocamıza veda edelim, Mehmet Çelik hocamıza.
Evet.
Sizin bu açıklamalarınıza katılan ya da katılmayan ama en azından büyük ilgi duyan bir kitle olduğunu görüyoruz.
Sağ olun.
Bugüne kadar sizi de görmezden gelmiş, susturmuşlar. Kusura bakmayın, biraz da buna siz neden olmuşsunuz. Siz yıllar önce ya da yıllar içinde beni arayıp, arkadaşlarımızı arayıp, ya Hulki Bey ben böyle kitap yazan bir insanım, çalışmalarım bu, programımızda konuşmak istiyorum deseydiniz, biz emin olun sizi davet ederdik. Kimse de buna engel olamazdı. Ama siz de söylememiştiniz bunu. O yüzden
Hulki Bey.